Selamünaleyküm saygıdeğer gönül dostlarım. Bugün 8 Aralık 2022, günlerden Perşembe. Bir cuma akşamı siz gönül dostlarına Allah'ın selamını göndermek istedim. Cuma geceniz mübarek olsun. Cumanız hayırlı olsun. Ettiğiniz her dua, yaptığınız her hayır kabul buyurur inşallah Rabbül Alemin. Allah'ım vatanımızı, milletimizi, devletimizi, askerimizi, polisimizi, ezenimizi her zaman her yerde dalgalandırsın. Ezan sesleriyle sabahları uyanmamızı nasip eylesin inşallah Rabbül Alemin. Allah herkesin evinde huzur, mutluluk versin. Herkesin işi gücü rast gelsin. Herkese hayırlı evlat nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Cumanız mübarek olsun saygıdeğer gönül dostlarım.